Gitmedi daha yeni. Nerede? Ne kadar
Gideceğiz, hadi gel. Ay baba, bir de duruşunu görseydin çok güzeldi.
Aslan kadar aslan değil mi?
Şurada kaç kilo olduğu yazıyor. Kaç kilo olduğu yazıyor. Dur ben.
Efendim?
Niye küfür bilmiyorum ki.
Anne. Anne bir aslan var. Anne aslanlar. Anne. Aslanlar büyük olan.
Çok büyük.
25 yıl yaşıyormuş.
Bir 100 yıl yaşamaları lazım.
Bence de.
Diğerinde.
Bence de. Bence de. Bence de. Bence de.
Hala karın
Bence de. Bence de. Bence de.
Büyük bir çocuk.
Lan bu çok büyük lan. Pençeye baksana şuna.
Yalnız herhalde dişi var. Ha, bu dişi kızlar.
Aa gel gel Altuğ. Oo.
Ayrıca parkta mı oynayacaklar evlerindeki?
Evet.
Ben oynatacağım.
Tabii ki.
Ben sallayacağım onu.
Bak burada da var.
Hadi görüşürüz.
Öyle mi?
Gerçekten güzel. Avrat herif bu evinin bağırma ihtimali yüksek değil mi Yusuf?
Anne yanında kocası var. Bella da yapma ya. Böyle yapacaksın.
Ya anne çekiyor ha.
Alo. Aleykümselam Kemal. Sağ ol kardeş, sen de bayramlar olsun.
Çok güzel.
Aslan beslenmedi.
Kapılar kapalı. Evet işte, niye kapılar kapalı?
Gidiyor muyuz anlatayım?
Evet, gidiyoruz.
Acaba burası ne?
Burada
Suyu.
Ben bunlara verdim.
Parkeleri.
Gördün ya.
La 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 alo di. Baba hadi
Oo anne benim
Bunlar çirkin olur ya. Bir bu hayvan çirkin.
20-25 şeymiş, yaşıyormuş yine bunlar.
Bunlar leş ya.
Leş ne yemek kenarı.
Leş kendi kendine ölen hayvan demek. Mesela kurbanla biz canlı hayvanları şey yapıyoruz ya. Kurbanımız ama leş kendi kendine ölürse yerine
Anne acaba bunlar Çinliler yiyor mu?
Evet, Çinliler her şeyi yiyor.
İnsan mı?
Yeri gelirse gelir, etek aynı. Ahmet Eren, Yusuf Eymen
Girme. Girme.
Ne
Aa, bu en sevdiğim kaplan. Bu kaplan çok çizgili kaplan.
Kardeşime bakın.
Değil mi? Yusuf güzelmiş.
Anne.
Tutturuyorsun oğlum patatesi lan.
Anne. Koş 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 koş. Anne çalıyor mu? Anne. Çalıyor mu?
Konya'da bir şey yapman lazım. Gel.
Çalıyor.